Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Türk Edebiyatı'nın en ağır kitabını tanıtmak istiyorum. Dede Korkut Hikayeleri. Tam adıyla Kitab-ı Dedem Korkut Alâ Lisan-ı Taife-i Oğuzhan. Bitirince bir nefes almanız gerekiyor. Öğrencilerim ve ben bunu söylerken çok eğlenmiştik. Yani öğrencilerime söyletmeye çalışırken. Bu kitap aslında ağırlığını hacminden almıyor. Çünkü zaten görüyorsunuz, incecik bir kitap ve sadece bir ön söz ve 12 tane de hikayeden oluşuyor. Kitabın ağırlığı satırları arasında gizli. Bu kitap hem İslamiyet öncesinin hem de İslami devir Türk Edebiyatı'nın bütün özelliklerini içinde barındırıyor. Bu yüzdendir ki Fuat Köprülü, terazinin bir kefesine Dede Korkut'u, diğer kefesine bütün Türk Edebiyatı'nı koyun, yine de Dede Korkut ağır basar demiştir. Peki neden önemli bu eser bu kadar? Biraz önce belirttiğim gibi hem İslamiyet öncesi dönemin hem de İslami dönemin bütün özelliklerini içerisinde barındırıyor. Ayrıca eser destan geleneğinden halk hikayeciliğine geçişin ilk örneğidir. Bu yüzden içerisinde hem destanlar gibi olağanüstülükler hem de tarihsel öğeler barındırıyor. Ve halk hikayeleri gibi içimizden toplumun bütün değerlerini yansıtıyor. Bunun yanında dil, din, tarih, edebiyat, kültür gibi birçok alana benzersiz kaynak sağlayan bir şaheserdir. Bu kadar bahsettiğimiz bu Dede Korkut kimdir? Korkut Ata denilen bu şahsiyet sanılanın aksine hikayelerin baş karakteri değildir. Tarihte yaşadığına inanılan, Türkler arasında yol gösterici olmuş, bilge, ihtiyar bir şahsiyettir. Hem de ne yaşamak! Tam olarak 295 yıl ömür sürdüğü söylenir. Bu tabii ki Türklerin ona bahşettiği ulu ve kutsal değerin bir göstergesidir. Peki o zaman hikayelerdeki rolü nedir? Dede Korkut asıl kahramanımıza yardım eder, yol gösterir, ona öğütler verir. İhtiyar bilge rolündedir aslında. Bunun yanında hikayenin sonunda kopuzuyla birlikte ortaya çıkarak hikayeyi bize anlatır. Biz aslında hikayeyi Dede Korkut'tan dinleriz. Dede Korkut değilse bu 12 hikayede geçen kahramanlar kimler peki? Oğuzlar içerisinde yaşayan hanlar, beyler, bazen de sıradan kişilerdir. Oğuz boylarının hem kendi içerisinde hem de dışarıdaki düşmanlarla yaptığı kavgalar, savaşlar anlatılırken bazen de olağanüstü varlıklar karşısında sergiledikleri cesaretler anlatılır. Dede Korkut da bu kahramanlarımıza soy soylayıp, boy boylayıp isimler koyar, onlara yardım eder ve hikayelerini anlatır. Daha önce adını duymuş olabileceğiniz birçok kahramanın hikayesidir bunlar. Bayındır Han, Salur Kazan, Bamsı Beyrek, Deli Dumrut, Basat, Tepegöz ve daha niceleri. Bu kitap sizleri bunlarla tanıştıracaktır.
Yüzyıllarca halk dilden dile bu hikayeleri anlatmış, Dede Korkut'un deyişlerini kuşaktan kuşağa tanımıştır. Sözlü edebiyatımızın en popüler eserlerinden biridir. Daha sonra 15. yüzyılda yazıya geçirilmiştir ve edebiyat çevrelerinde yıldız gibi parlamaya, adı her alanda anılmaya başlamıştır. Bizde bu eserle ilgili ilk çalışmayı Kilisli Rıfat Bilge yapmıştır ve birçok edebiyat araştırmacısına, tarihçisine yol açmıştır. Çok değerli edebiyatçılarımız Muharrem Ergin, Orhan Şaik Gökyay ve daha niceleri bu eserle ilgili araştırmalarda ve incelemelerde bulunmuştur. Maalesef ki eserin orijinal el yazmaları, yani nüshaları ülkemizde bulunmamaktadır. Vatikan ve Dresden'de sergilenmektedir. Aslında bu durum eserimizin sadece Türk edebiyatı için değil, dünya edebiyatı içindeki yerinin de belirlenmesinde önemli bir etken olmuştur. Türk araştırmacılarının yanı sıra birçok Avrupalı sanatçı eserin değerini ortaya koyan çalışmalar yapmıştır. Ettore Rossi, Von Diez, Fleischer bunların başında gelir. Peki biz bu hikayeleri okuyunca neyle karşılaşacağız? Hikayelerin vermek istediği mesajdan önce iyi bir insan profili karşılayacak sizi. Toplumumuzun yüzyıllardır sürdüre getirdiği, biz genç kuşaklara aktarmaya çalıştığı manevi değerler karşılayacak. Dede Korkut'u okuduğunuzda aile birliği, kadına saygı, sevgi, dürüstlük, vatanseverlik, kahramanlık, cesaret, dini değer neymiş, nasıl olurmuş bunları göreceksiniz. Dirsehan hikayesini okuduğunuzda, onun eşine olan tutumunu gördüğünüzde bugün hala sıkça rastladığımız kadına şiddet olaylarından bir kere daha utanacaksınız. Keşke küçük kızlarımıza Pamuk Prenses masalından önce bu hikayeleri okusaydık ve güçlü kadın nasıl olur kafalarındaki imaja bunu da kazısaydık diyeceksiniz. Boğaçhan hikayesinde evlat ve ebeveyn ilişkisi nasıl olmalı bunu göreceksiniz. Deli Dumrul hikayesinde eşlerin birbirine olan tutumu, sevgisi nasıl olmalı bunu göreceksiniz. Salur Kazan hikayesinde doğa sevgisi nedir bunu göreceksiniz. Bu değerler bizi biz yapan her şeyi içinde barındırır. Biz sadece yolumuza bu hikayeleri okuyarak, bu kahramanları örnek alarak devam etsek yeter. Eserin içinde geçen 12 hikayeden birini okuyacaklarınıza ipucu olması için sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben konuşurken adı geçince dikkatinizi çektiğini umduğum Deli Dumrul hikayesinden bahsedeceğim. Duha Kocaoğlu Deli Dumrul kuru bir çayın üzerine bir köprü yapar ve geçenden 30, geçmeyenden de döve döve 40 akçe alır. Bunun için de erliğini, yiğitliğini öne sürer. Bir gün köprünün üzerinde bir genç ölür. Deli Dumrul bu duruma çok sinirlenir ve Azrail'e meydan okur. Cesaretin varsa gel benimle savaş der. Azrail duasını duyar ve onun karşısına çıkar. Ama Deli Dumrul bir türlü Azrail'i yakalayamaz. Pes eder, aman diler. Azrail de buna karşılık Kendi canına karşı başka birinin canını getirirse onu affedeceğini söyler. Deli Dumrul da tabii ki ilk olarak onu doğuran annesinin yanına gider ve durumu anlatır. Ondan canını ister. Annesi de durur, düşünür. Ama der ki, oğlum sen çok tatlısın ama can daha tatlı. Yani canını Deli Dumrul'a vermez. O da oradan çıkarak babasının yanına gider. Babasına durumu anlatır ve onun canını ister. Babası da der ki yine, oğlum sen çok tatlısın ama can daha tatlı. Deli Dumrul artık öleceğine inanmıştır. Karısıyla vedalaşmak ister. Ama karısı onu çok şaşırtarak, onu ne kadar çok sevdiğini göstermek için ben sana canımı feda ederim der. Deli Dumrul bu durumdan çok etkilenir ve Allah'a dua eder. Allah'ım ne olur ikimizi birden yaşat ya da ikimizin birden canını al der. Allah duasını kabul eder ve onlara 140'ar yıl ömür bahşeder. Azrail de Deli Dumrul'un anne ve babasının canını alır. Hikayeyi bize anlatan Dede Korkut sonunda yine kendisi olarak belirip hikayeyi anlatmaktaki amacını, eşler arasında olması gereken sevgi anlayışını bize vurgular. Bunun gibi daha 11 hikaye sizleri bekliyor. İyi okumalar.